Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gemi yapma oyununda mavi şeker çıkarmaya çalışacağız. Ben önce mavi şeker çıkardım. Bende şu anda mavi şekerden 5 tane var. Nasılsa 5 tane bir günde 5 tane çıkarabildim. Şimdi sizlerle birlikte bir tane daha mavi şeker çıkaracağız. Mavi şeker küçülme işe yarıyor. Gördüğünüz gibi sarı şeker hızlanmaya işe yarıyor. Pembe şeker ise zıplamaya. Gördüğünüz gibi. Şimdi onu çıkarmak için melek kanadını aldık. Şimdi arkadaşlar bazen sizi tutabilen el çıkıyor. O yüzden dikkatli olabilirsiniz. Böyle yapıyorsunuz ve böyle kalıyorsunuz. Bu sayede şeker mi çıkacak, başka şey mi çıkacak bilebiliyorsunuz. Şimdi sarı şeker çıktı. Mavi şeker çıkarmaya çalışıyoruz biz. Uçalım bakalım bu defa ne çıkacak? El çıktı. Gördüğünüz gibi. El sizi yakalamaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şurada 3 tane ev var. Şimdi bu evlerin de kapısını dövelim. Bakalım mavi şeker çıkarabilecek miyiz? Mavilerden en çok el çıkıyor. Çünkü ben ne zaman mavi açarsam en çok el çıkıyor. Bakalım ne çıkacak? Sarı çıktı. Tamam. Şu maviyi açalım. Şu anda tamam. Açtı. Açıldı. Bakalım. Pembe çıktı. Arkadaşlar şimdi şu maviyi de açıyoruz. Hızlıca bekliyoruz. El çıktı. Şimdi şuradan bir mavi var. Bakalım bu mavinin içinde ne var? Bakalım. Şimdi şu gülen yüz. Bakalım. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Bakalım ne çıkacak? El mi? Pembe çıktı. Şimdi orada şu bir tane pembe bir ev var. O evi açalım bakalım ne çıkacak. Bakın şimdi. Şu evi açalım. Bakalım ne çıkacak. Şu anda şu evin içinde ne olduğunu görebilirsiniz. İçinde noob var. Şimdi gördüğünüz gibi noob var. Noob bizi bekliyor şuradaki siyah gömlekli. Şimdi gelelim. Uçuyorum. Bakalım el mi çıkacak? Mavi çıkardık. Çıkardık maviyi tekte. Tamam. Şuradaki sarı evi de açalım gidelim. Şimdi bu sarı evi açalım bir. Yavaşladım. Şeker yemem lazım. Yerim sonra. Bakalım. Sarının içinden ne çıkacak?
Çok yavaş karakterimiz şu anlık. Herkes arkadaşlar, herkes takıma katılma isteği gönderiyor. Ben bir engelliyim. Şimdi. Ha, ya uçamıyorum. Uçamıyorum. Sarı çıkardık. Güzel. Şimdi reset çekiyoruz. Base'imize geri dönelim. Şimdi arkadaşlar biraz bize istek gönderileri trolleyelim, değil mi? Benim şurada kurduğum eşyalar var. Machine. Kendim istedim. Melek kanatı. Troll makinesi. Drone uçak. Kendim şunu yazmak istedim, tamam mı? <laughs> Para kasma taktiği. Görev uçağı. Helikopter, jet. Titanlar. Titanlar tabii ki Titan Speakerman falan, bakın. Kameramanı tamamlayamadım. Onu nasıl kuracağımı bilemedim ama şu ikisini tamamladım. Kontrol etmek bayağı zor ve ben de kontrol etmeyi iyi yapamıyorum. TV Man buralarında top var, o yüzden orası öyle. İkisi de uçabiliyor. Gördüğünüz gibi jetleri var. Şu jetin görünmez yaptım. Gördüğünüz gibi böyle işte. Şimdi bizim konumuz şu değil. Şimdi troll makinesiyle herkesi trolleyeceğiz. Şurada 5 tane, 4 tane troll şeyimiz var. Bir şekerleri yiyelim. Şuradan tamam, güzelce yedik. Sonra şuradan melek kanadı alalım. İkisini de aldım yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar şunla ve şunla gemiyi trolleyebiliyoruz. Şunla insanları da trolleyebiliyoruz ama en çok gemi için kullanıyorum. Şunu seçelim ama şu çok da troll gibi değil yani. Şurada oturursanız, bombayı çekerseniz insan uçuyor. O yüzden onunla kandırabilsek iyi olur ama yine de biz şunu kullanabiliriz aslında. Şu kırmızı dünyanın altına gönderiyor. Bakın, gördünüz mü? Yine de şu kırmızıya girersek bakın şimdi. Bak, bu harpun onları çekecek. Onlar girecek böyle. Ama jetpackleri olmayacak büyük ihtimal de çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum ben. Çıkamıyorum. Çıkmam gerekiyor. Şurada portal kalmamış. Tamam. Öldük ki biz. Dur bir. Heh, çıktıksa. Çıktık sonunda. Arkadaşlar biz şunu kullanalım en iyisi. Bu en iyi troll makinesi. Şuraya altın harpun koymadım. Nedeni şu ki Şu ikisi bırakması gerek. Onu tuttuktan sonra bırakması gerek ki o dünyadan aşağı düşsün. Şimdi şuradan tüm eşyalarım var bu arada. Şimdi şuradan tornavidayla hepsini kapatıyoruz ve gidiyoruz. Jet'i açtım. Tamam. Gidelim. Bu arada burada birisi var. Bekleyin. Kim izinsiz girmiş buraya? Birisi atıyor bir şey. Buraya izinsiz giremezsiniz. Yasak. O yüzden şimdi senin gemi ağırlık yapıyor ama. Şunu atmaya çalışıyorum da ağırlık yapıyor. Lan içinde birisi mi var? Aa, yardım. Ne oluyor? Şunu bırakmam gerek. Şunu atamıyorum. Aa, gemi kafayı yedi. Heh, sonunda bıraktı be. Şimdi şuradaki beni trollemeye çalışıyor. O yüzden biz de şunu trolleyeceğiz. İnebilirsek. Tabii. Ne? Evet. Elimize güzel fırsat geçti. Şimdi arkadaşlar. Şunu bir açalım. Ya yere yaptım. Kapatabilirsem ikisi de açıldı. Ya. Bu arada çalıştığım bir savaş robotu var. Onu göstereceğim. Şimdi bir şunu trolleyelim, sonra göstereyim. Şunu atabilirsem. Ya atamadım. O zaman silirim ben de. Şununla. Ya başlattılar. Şimdi arkadaşlar şunları trollemem gerek. Şunlar şuradayken onları trollemem gerek. Neredeler bunlar? Bunlar nerede? Sorsam. Onları görmüyorum ben. İçeride mi acaba? Ouch. Lan gemime bindi. Aa, gemim gidiyor. Tamam. Ben de clear al çekeyim. Resetledim. Şimdi arkadaşlar size çalıştığım savaş robotunu göstereceğim. Şimdi çalıştığım savaş robotu var burada. Savaş robotu.
Hepsini bitiremedim. Kolları kalmış daha. Şurada. Şimdi arkadaşlar melek kanadıyla size göstereyim mekanizmlerin. Arkasında jet var, merak etmeyin. Görünmüyor. Çünkü ben görünmez yaptım. Bakınız şuralarda bir yerde jet var. İstiyorsanız tüm her şeyin görünmezliğini kaldırayım. Şurada görünmezlik nerede? Şeffaflık. Evet, kaldırdım gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Şimdi tekrar savaş robotunu çağırmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şurada mekanizm yapıyorum. Şu roket atma mekanizmden birisi. Bug'a mı girdi şu? Galiba bug'a girdi. Şunun üzerinde çalışıyorum. Yapacağım. Ne oldu bunda? Yo, bu oraya gitmedi değil ki. Ha, bu nedenini biliyorum. Arkadaşlar şunun çapalısını kapatalım. Oldu şimdi. Bakın şunu çekiyoruz. Bir de şu oluyor. Evet. Bastık. Gördüğünüz gibi kapandı roket mekanizmi. Şimdi açacağız biz bunu. Evet, mekanizmler olan yere geldik. Şurada bir sürü şalter var. Daha her yer şalter dolu olacak. Şunu çektikte kalkanlar açılıyor. Görünmez yaptım gördüğünüz gibi. Kalkanların kendisi de gözükmüyor. Ama kalkan var. Kapatalım. Kapatmak değil. Evet, o olmuş. Bunu çekersek. Evet, mekanizm açıldı gördüğünüz gibi. <laughs> Roket mekanizmi. Şimdi bunu çekersek peki. Evet, şu harpunlar. Geri gönderelim harpunları. Bunu çektikten sonra şu öne ateş yapıyorsunuz böyle. Tuttu mu bu bir yere? Hayır, tutmadı. Tekrar atış yapalım o zaman biz. Evet. Şuraya atış yapalım. Arkadaşlar misal. Sonra bunu tekrar çektikte düzeliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tekrar çekiyoruz. Şunu bu defa buraya atacağım. Boş yere attım. Evet. Boş yere attım. Şunu şuraya yine yanlış yere attım. Ha. Yanlış oldu her şey. Bir dakika, tutar mı orayı? Evet, tuttu. Şimdi tekrar bunu çekiyoruz. Gelmedi. Boş ver. <laughs> Ve gemi yapma videomuz bitti. Hepinize görüşürüz ve bay bay.